Herkese merhaba arkadaşlar, günaydın. Ben böyle şimdi telefonum da düşüyor. Telefonum da aynen benim gibi şu an uyanamadı hala. Aslında biz bugün normalde kızlarla dışarıda buluşacaktık arkadaşlar. Bugün arkadaşlarla kahvaltı yapacaktık. Ki akşam planlanmayan bir durum ortaya çıktı. Biliyorsunuz zaten yine yeni kısıtlamalar meydana geldi. Tam biz bir günle dışarıda kahvaltı yapmayı kaçırdık ve kızlar sabah uyandırdılar beni. Yani sabah dedim, 9'da uyandırdılar. Ben pek alışık değilim böyle bu saatlerde kalkmaya. Normalde işte bugün buluşacaktık. Acaba ne olacak kafelerin durumu diye konuşmaya başladık. Ondan sonra ben geri uyumuşum. Daha sonra kızlar tekrar Ayşe uyudun mu? Ne yapalım? Buluşalım mı? Buluşmayalım mı? Derken en sonunda dedim ki ben de neden düşünüyoruz ki dedim. Alın dedim gevrekleri, boyozları gelin. Hatta Ebru'ya dedim ki Ebru sen de meyve suyu al. Gel dedim. En azından hani kafamız rahat olur. Ben de yiyelim dedim. Yani <laughs> açıkçası konuya öyle gireyim arkadaşlar. O yüzden şimdi ben de böyle hemen hızlıca kahvaltı hazırlıyorum. Zaten Allah bereket versin. Her şey var evimizde. Peynirimiz var, zeytinimiz var, domates, salatalık, sucuk. Bu şekilde yeriz diye düşündüm. Ve Samet dün köy yumurtası almıştı. Köy yumurtalarından da haşlıyorum. Şu anda kızlar yola çıkmışlar, geliyorlarmış. Öyle işte ben de şimdi salatalıklarımı doğruyorum. Dediğim gibi hala uyanamadım. Böyle pijamalarımla karşılayacağım arkadaşlarımı. Ama olsun, zaten yabancı değiller. Samimi arkadaşlarım. O yüzden benim için bir problem olmuyor. Öyle şimdi kahvaltı hazırlıklarıma başladım ben. Domateslerimi güzelce doğrayayım. Hatta şekilli şüküllü yapayım. Şu bıçak var bir tane. Neredeydi o? Şu tırtıklı bıçak var. Hadi kızlara bugün özel bir tırtıklı böyle tırtıklı tırtıklı domates salatalık yedireyim. Hemen geliyorum. Masayı da böyle acele bir şekilde böyle hazırlayabildim arkadaşlar. Çok sunum yapmayı zaten becerebilen bir insan değilim. Şimdi en sevdiğim tabak gelmesi gerekiyor. Peynir tabaklarını hazırlamam gerekiyor. Ve çayımız da demlendi bu arada. Bizde durumlar bu şekilde arkadaşlar. Hoş geldiniz. Tam peynir tabağı hazırlıyordum ki siz geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlarım gitti. Şimdi başka bir arkadaşım geldi. Hiçbir şey gözükmüyor, karanlık oldu. Evet arkadaşlar, bugün, dün biliyorsunuz hep benim arkadaş günümdü. Şimdi Elifçim geldi. Elifçim bize menengiç kahvesi yapacak.
Merhaba.
<laughs> Evet, menengiç kahvesiyle birlikte geldi yalnız.
Bakar mısınız benim mutfağımın halini göstereyim size. Evet, mutfak hala savaş alanı gibi. Ama dedim ki Elif'e gel ilk önce birer kahve içelim, daha sonra toplarız dedim. Onu da işlerinden alıkoyduruyorum. Sürekli ben böyleyim. O zaman Elif kahveyi yaparken ben de biraz şu temiz bulaşıklarımı boşaltayım en azından yerlerine. Daha sonra bunları yerleştiririm zaten. Bir de bugün Samet'e köfte yapacağım. Bakar mısın? Her şey ortada. Kıyma da burada. <laughs> Ama birazdan bu mutfaktan eser kalmayacak.
Evet, ben de süt döktüm biraz.
<laughs> Olsun. <laughs> Üstüne tuz biber.
Aynen.
Olsun, sağlık olsun, toplanır ya. O zaman şimdi ben makinemi boşaltayım. Ve ben bulaşıklarımı toparladım. Şu son çıkanlar arkadaşlar. Yemeğimi de hazırladım. Böyle köfte patates yaptım. Şu an çok acıktım. Samet de işten geldi. İkinci günden tekrardan merhaba arkadaşlar. Biz şu an kendimizi sahile attık. Gerçekten o kadar çok özledim ki sahile gitmeyi. Uzun zamandır biz Bostanlı'ya neredeyse gelmiyoruz. Bostanlı'da indik şu an otobüsten. Hatta normalde biz yürüyüş yapmak için çıktık.
En son buraya feribotla gelmiştik.
Evet.
Hayri'nin tatmininde. Hatırlıyor musun?
Aa, aynen doğru. Bostanlı İzmir'e geldik şu an.
En son feribota bindik. Şuradan feribota.
Aslında normalde biz yani evimizin oralarda gezecektik.
Bir seneden fazla oldu ya.
Bir seneden fazla oldu, evet. Dedik ki hadi bir anda karar verdik. Bostanlı'ya gidelim, oradan da Karşıyaka'ya geçelim. En azından şöyle bir deniz havası alalım dedik. Bostanlı'ya geldik şimdi dediğim gibi. Burada biraz deniz kenarında yürüyeceğiz. Oradan da biraz Karşıyaka çarşıda dolaşacağız. Zaten bugün 8'de yasaklar başlıyor. Öyle yani.
Hit you on BBM, you OP.
Ya o kadar özlemişim ki aşkım buraları.
Bunlar olması lazım.
Tam onlar mıydı?
Şuradaki ağaçlar.
Evet, size şimdi tarihi bir
Tabii o zaman tramvay yoktu o zaman. Ya da şu palmiyeler de olabilir bak.
andan bahsedeceğim.
2, 4, 5, 6 tane var orada da.
Aynen. Ya şu ağaçlar ya da şu 3 tane olan ağaçlar. Samet bana orada evlenme teklif etmişti. Bundan tam kaç sene önce? 2016'da.
Evet, 4 sene önce falan işte.
Evet, 4 sene önce falan. Rüya gibi. O zaman tabii tramvay yoktu. Duraklar yoktu orada böyle. O 3 tane ağaç hep bizim Samet'le ikimizin ağacıydı. Onda cips, dondurma, darı.
Yerdik.
Öyle koca bir yazı orada geçirmiştik biz. O yüzden oranın anısı bizde çok olduğu için.
Tabii o şimdi tramvay kapatmış orayı artık eskisi gibi güzel değil.
Aynen. Oraya gitmiştik yine bir gün, normal sıradan oturacağız zannetmiştim. Ben Samet tek taşı çıkartmıştı böyle. Öyle bir evlenme teklifi etmişti. Sade, nezih.
Kaliteli.
<laughs> Kaliteli. Şimdi Karşıyaka'ya geldik ve şöyle döner yiyeceğiz.
Afiyet olsun aşkım. Böyle ayakta yiyoruz burada. Biz karnımızı doyurduk. Oh, evde yemek yapma derdi yok bugün arkadaşlar. Bugün artık eve gittik mi çay yaparız. Çerez aldık, badem aldık. Badem falan aldık. Bir de evin pastanesinden her geldiğimde ben burada pasta alıyorum. Rulo pasta aldık. Muzlu rulo pasta aldık. Artık evde onlarla yeriz. Bugün bayağı bir güzel dolaştık ama güzel yürüyüş oldu değil mi?
Evet.
Baksana şu karpuzlusu çok güzel değil mi?
Şu mu?
Evet.
Bu da ananaslı.
Ananaslı. Başka ne var? Çizgililer falan var. Çok güzelmiş. Ama burası çok sessiz. İzban bekliyoruz.
3 dakikası var.
3 dakikası var. Bugün arabamızla çıkmadık. Normalde biz dediğim gibi yürüyüş yapacaktık. Öyle planımız hani yoktu yani Karşıyaka'ya gelmek gibi. Ama zaten Karşıyaka'ya geldiğimizde de araba koyacak yer olmuyor değil mi?
Evet. Bayağı yürüdük ama ya.
Evet. O yüzden böyle bugün eski günlerdeki gibi İzban, otobüs bunları kullanarak geldik.
Yemek de yedik.
Yemek de yedik.
İyi oldu.
Akşama derdi kalmadı yemek derdi dediğim gibi.
Yalnız yasağın bitmesine 2 saat sonra yasaklar başlıyor.
Evet, saat kaç? Evet, zaten bayağı bir çarşı boşaldı. Hani herkes gitmeye başladı.
Biz buradan bindik mi 15-20 dakika sonra evdeyiz. 20 dakika falan sonra.
Aynen. Eve gideyim de puzzle'ıma devam edeyim aşkım.
Zaten gece yapacak bir şey yok. Cipsler falan yeriz işte.
Aynen. Ve evimizdeyiz. Hemen tabii ki ne yapıyoruz? Türk kahvesi. Çünkü canımız o kadar çok kahve istedi ki ve içimiz de üşüdü. O yüzden değil mi aşkım? Hemen bir Türk kahvesi yapıyorum o zaman.
Evet. Balkonu o yüzden ayarladım da.
Evet, Samet de şu an balkonu ayarlıyor. Wow, masamız da hazır tabii ki. Biz buradan ayrılamıyoruz. Kış geldi ama biz hala burada yine yemek, çay, kahve modundan çıkamıyoruz arkadaşlar. Samet şimdi halımızı sermiş. Masamızı hazırlamış. Ben o zaman bir an önce kahveleri yapayım. Artık dayanamıyorum. Kafeinsizlikten öleceğim. Evet, bugün de akşamı ettik. Bugün görmüş olduğunuz gibi annemin klimasını temizlemeye geldiler arkadaşlar. Biz de önümüzdeki ay temizletmeyi düşünüyoruz. Gerçekten kapkara su çıktı. Hiç anlam veremedim yani, o kadar nerede toz topluyor yani klima. Bayağı bir temizledi abi. Her anını çekemedim ama bayağı bir toz çıktı. Oradan böyle kapkara su çıktı klimadan. Videoda belki belli olmuyordur ama gerçekten çok güzel oldu ve şu an ısıtması gayet de çok güzel dedi annem.
Biz de annemlerle yemeğimizi yedik. Şimdi evimize geldik. Artık ben de bu vlogu burada sonlandırıyorum. Umarım buraya kadar severek izlemişsinizdir. Daha sonraki vloglarda tekrar görüşmek üzere arkadaşlar. Kanalıma abone olup videomu da beğenmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.